Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Öncelikle, Nursema, Işıl'a dünyayı dar etsin diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Kızılcık Şerbeti dizisinde Abdullah ve Işıl'ın yüzsüzlüğü gündem oldu. Işıl evin hanımı olarak eve geldi. Nursema ise savaş açtığını bildirdi. Işıl ve Nursema savaşı artık dizimizde gündem olacak. Karşılıklı hamleler dizimizde nefes kesici olacak. Mustafa ise kısa süre içerisinde hastaneden çıkacak. Mustafa eskisinden daha güçlü olarak dönecek. Mustafa'nın hedefindeki kişiler de babası ve Işıl olacak. Yani büyük bir savaş çıkmış olacak. Doğa ise ihanetle kısa süre içerisinde yüzleşecek. Fatih ve Defne kısa süre içerisinde yakınlaşacaklar. Doğa ise şok olacak. Doğa da intikam almak için harekete geçecek. Firaz ve Nursema ilişkisi de zor günlerden geçecek. Nursema ailedeki sıkıntılı günlerini evliliğine de yansıtacak. Nursema annesinin yerine eve geçmek isteyecek. Yani Işıl'ı annesinin yerine asla koymayacak. Işıl çok çekecek. İlerleyen bölümlerde Nursema'dan af dilenecek. Işıl'ın işbirlikçileri de kısa süre içerisinde konuşmaya başlayacak. İşte o zaman Işıl için kötü günler başlamış olacak. Peki başka hangi sürprizler olacak? Işıl evin yeni hanımı mı olacak? Nursema'nın intikam planı ne olacak? Fatih ve Doğa boşanacaklar mı? Bölümün en kritik noktalarından biri, Mustafa'nın annesi Pembe'nin ölümüyle başa çıkamayıp sinir krizi geçirmesi ve ailesi tarafından hastaneye yatırılması olacak. Fragmanlar ve özetler, Mustafa'nın durumunun hiç de iç açıcı olmadığını ve Ünal ailesinin bu konuda çaresiz bir ruh hali içinde olduğunu belirtiyor. Mustafa, Pembe'nin ölümünden, evdeki herkesi suçlayan agresif ve saldırgan bir tavır sergilemişti. doksan sekizinci bölümde, bu ruhsal çöküntünün daha da derinleşeceğini öngörebiliriz. Hastanede geçirdiği süre boyunca Mustafa'nın hem kendi iç dünyasıyla hem de ailesiyle yüzleşmesi gerekecek. Muhtemelen bölüm, Mustafa'nın hastane odasında yalnız başına geçirdiği anlarla açılacak. Doktorlar, onun durumunun stabil olmadığını ve uzun süreli bir tedavi gerekebileceğini ailesine bildirebilir. Nilay, kocasını yalnız bırakmamak için sık sık hastaneye gitse de, özetlerde belirtildiği üzere Mustafa ile görüşememesi, Nilay'ın kendi duygusal yükünü artıracak. Nilay'ın bu süreçte hem Mustafa'nın sağlığı için endişelendiğini hem de kendi suçluluk duygularıyla boğuştuğunu görebiliriz. Pembe'nin ölümü, Nilay'ın aile içindeki konumunu da sorgulamasına neden olmuş olabilir. Zira Nilay, geçmişte Pembe ile sık sık çatışmıştı. Bu bölümde, Nilay'ın hastane koridorlarında gözyaşları içinde dua ettiği ya da Mustafa'nın odasının kapısında beklediği duygusal sahneler izleyiciyi derinden etkileyebilir. Mustafa'nın hastanedeki tedavisi, aynı zamanda Ünal ailesinin diğer üyeleri arasında da gerilim yaratacak.
Özellikle Fatih, abisinin bu haline dayanmakta zorlanabilir ve suçluluk duygusuyla hareket edebilir. Mustafa'nın "annem ölmedi, öldürüldü" şeklindeki sözleri aile içinde yeni bir tartışma başlatabilir. Bu sözler, Mustafa'nın paranoid bir ruh haline geçtiğini ve belki de Pembe'nin ölümünde bir komplo aradığını gösterebilir. Dizinin dramatik yapısı düşünüldüğünde, bu iddiaların gerçeğe dayanıp dayanmadığı belirsiz kalsa da, aile içinde güvensizlik ve çatışma yaratacağı kesin. Fatih ve Doğa'nın ilişkisi, Pembe'nin ölümüyle zaten sarsılmış durumdayken, doksan sekizinci bölümde bu çatlakların daha da derinleşeceği görülüyor. Fragmanlarda, Fatih'in Defne ile olan samimi tavırlarının Doğa'nın dikkatini çektiği ve bu durumun ikili arasında yeni bir kıskançlık krizine yol açtığı belirtiliyor. Fatih'in yas sürecinde olmasına rağmen Defne ile yakınlaşması, Doğa'nın hem öfkesini hem de güvensizliğini tetikleyecek. Doğa, geçmişte Fatih'in sadakatsizliklerinden dolayı zaten güven sorunu yaşamıştı. Bu nedenle Defne ile olan bu arkadaşlık onun için kırmızı çizgi olabilir. Bölümde Fatih'in spor salonuna yazılarak stres atmaya çalıştığı belirtiliyor. Bu, Fatih'in hem ailevi sorunlardan hem de Doğa ile olan gerginlikten kaçmaya çalıştığını gösterebilir. Ancak spor salonunda Defne ile karşılaşması ya da Defne'nin de aynı salona üye olması gibi bir tesadüf, dizinin klasik dramatik twistlerinden biri olabilir. Doğa'nın bu durumu öğrenmesi ikili arasında büyük bir yüzleşmeye yol açabilir. Doğa'nın "Yine mi aynı şeyler Fatih?" diyerek öfkesini dışa vurduğu bir sahne hayal etmek mümkün. Fatih ise muhtemelen masum olduğunu iddia edecek, ancak Doğa'nın kırılan güvenini geri kazanmak için çaba sarf etmesi gerekecek. Bu gerilim sadece Fatih ve Doğa'nın ilişkisini değil, aynı zamanda Ünal ailesinin genel dinamiklerini de etkileyecek. Doğa, Pembe'nin ölümünden sonra aile içinde kendini daha da dışlanmış hissedebilir. Özellikle Fatih'in annesinin yasını tutarken başka bir kadına yakınlaşması, Doğa'nın ailesine olan bağlılığını sorgulamasına neden olabilir. Bu noktada Doğa'nın Kıvılcım'a sığınarak annesiyle dertleştiği bir sahne görebiliriz. Kıvılcım, her zaman olduğu gibi kızına destek olmaya çalışsa da, kendi hayatındaki gelişmeler nedeniyle bu desteği tam anlamıyla sağlayamayabilir. Pembe'nin ölümü, Nursema'yı derinden etkileyerek onu daha kararlı ve cesur bir karaktere dönüştürdü. doksan sekizinci bölümde, Nursema'nın bu değişiminin aile içinde daha belirgin hale geldiğini göreceğiz. Fragmanlar, Nursema'nın ailesine karşı daha net duruşlar sergilediğini ve özellikle annesinin kaybından sonra köşkte kalarak aileyi bir arada tutmaya çalıştığını gösteriyor. Firaz'ın bu süreçte Nursema'yı yalnız bırakmaması, ikili arasındaki bağın güçlenmesine de işaret ediyor. Nursema'nın değişimi sadece kendi iç dünyasıyla sınırlı kalmayacak, aynı zamanda aile içindeki diğer karakterlerle olan ilişkilerini de yeniden şekillendirecek.
Örneğin Nursema'nın Mustafa'nın hastane sürecinde ablası olarak daha aktif bir rol üstlendiğini görebiliriz. Mustafa'nın agresif tavırlarına karşı Nursema'nın sakin ama kararlı bir şekilde yaklaştığı sahneler, onun olgunlaşma sürecini vurgulayabilir. Ayrıca Nursema'nın Fatih'e karşı da daha eleştirel bir tavır sergilemesi mümkün. Fatih'in Defne ile olan yakınlaşmasını öğrenen Nursema, kardeşine karşı sert bir uyarıda bulunabilir ve aile birliğini koruma adına Doğan'ın yanında yer alabilir. Firaz ile Nursema arasındaki ilişki de bu bölümde dikkat çekici bir unsur olacak. Firaz'ın Nursema'ya olan duygusal desteği ikili arasında romantik bir yakınlaşmayı tetikleyebilir. Ancak Nursema'nın annesinin yasını tutarken yeni bir ilişkiye hazır olup olmadığı belirsiz. Bu durum, Nursema'nın içsel bir çatışma yaşadığı sahnelerle izleyiciye yansıtılabilir. Firaz'ın sabırlı ve anlayışlı tavırları, Nursema'nın kalbini kazanmada önemli bir rol oynayabilir. Abdullah ve Işıl arasındaki ilişki, doksan sekizinci bölümde de tansiyonun yüksek olduğu bir başka hikaye kolu olacak. Işıl'ın Abdullah'ın evlenme konusunda yavaş davrandığını düşünerek, onu tetiklemek için bir otelde işe başlaması, Abdullah'ı rahatsız edecek. Bu hareket, Işıl'ın hem bağımsızlığını kanıtlama hem de Abdullah'ı kıskandırma çabası olarak yorumlanabilir. Abdullah'ın bu duruma tepkisi, ilişkinin geleceği açısından belirleyici olacak. Bölümde Abdullah'ın Işıl'ı otelde ziyaret ettiği ve ikili arasında gergin bir konuşma geçtiği bir sahne görebiliriz. Işıl, Abdullah'a, "Eğer beni gerçekten isteseydin, bu kadar beklemezdin" gibi bir çıkış yapabilir. Abdullah ise hem Pembe'nin yasını tutması hem de ailesinin tepkisinden çekinmesi nedeniyle kararsız bir tavır sergileyebilir. Fragmanlarda Abdullah'ın elinde bir tek taş kutusuyla göründüğü belirtiliyor. Bu, Abdullah'ın Işıl'a evlenme teklif etmeye karar verdiğini gösterebilir. Ancak dizinin dramatik yapısı düşünüldüğünde, bu teklifin beklenmedik bir engelle karşılaşması olası. Örneğin, Nursema'nın bu ilişkiye sert bir şekilde karşı çıkması ya da Işıl'ın teklif karşısında beklenmedik bir tepki vermesi, hikayeyi yeni bir yöne taşıyabilir. Kızılcık Şerbeti analiz videomuz bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça kalın.